Ayıcık kilimin kulaklarının dikiminden hepinize merhaba arkadaşlar. İpimize herhangi bir dikiş ipliğiyle 7-8 kat yapıyoruz böyle. Onu iğnemize geçiriyoruz ve daha sonra benim ayarladığım şekilde gördüğünüz gibi yerde kulaklarını ağızda, yani ağız ortada kalacak şekilde ayarlıyorsunuz ve ters çeviriyorsunuz. Bakın ben yaptım. Bu şekilde arkadan sizin kolayınıza nasıl geliyorsa arkadaşlar, tabii ki düz tarafından dikişler görünmeyecek şekilde normal dikiş ipi ve iğnesiyle bu şekilde dikmeye başlıyorsunuz. İki tarafını da aynı şekilde dikeceksiniz. Bedenin renginde olması gerekiyor ipin. Yani ayıcığın bedeninin renginde. Bakın gördüğünüz üzere nasıl diktiğimi zaten uzaktan da olsa görüyorsunuz. Bunu yakından çekemedim. Çekmedim daha doğrusu, gerek duymadım. Çünkü zaten bütün ev hanımları, hani örgü örecek olan kişiler zaten bunu nasıl dikeceğini anlar, görür. Zaten burada anlaşılıyor arkadaşlar. Arkadan, tersinden, yani ürünün tersinden bu şekilde arkadan dikeceğiz. Diğer kulağı da aynı şekilde dikeceğiz. Ben buraları böyle bir tık hızlı geçeceğim. Hem siz de sıkılmayın, hem de zaten böyle çok gereksiz detaylara da girmeyi sevmiyorum açıkçası. Sizler de zaten beni tanıyorsunuz ve güzel bir şekilde bunu yapacağınıza eminim arkadaşlar. Yine takıldığınız yerlerde yorumlarda sorarsanız yorumlardan sizlere cevap vereceğim inşallah. Evet, diğer kulağı da gördüğünüz gibi aynı şekilde dikiyorum ve bu şekilde hızlıca bu dikim işlemini size anlatmış oldum arkadaşlar. Pamuklu iplik ve normal dikiş iğnesiyle ve normal dikiş ipliğiyle dikiyoruz arkadan bu şekilde.